Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Schafer'dan ikili cezve seti kırk dört doksan, yedi parça granit tencere seti, yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, yirmi altı santim ölçüsünde karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim ölçüsünde de tava var. Toplam fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Üçlü ahşap nihale seti on iki doksan. Beşli banyo seti, set içeriğinde diş fırçalık, katı ve sıvı sabunluk, tuvalet fırçası ve çöp kovası var arkadaşlar. Toplam fiyatı yetmiş dokuz doksan. otuz santim ölçüsünde porselen fırın kabı yirmi dört doksan. yirmi santim ölçüsünde porselen kase fiyatı on altı doksan. Altılı sufle ve kek fırın kabı on sekiz lira. Altılı güveç kabı on dört doksan. Çamaşır yıkama filesinin fiyatı beş doksan beş. yirmi sekiz santim ölçüsünde granit tart kalıbı yirmi dört doksan. Altılı yıldız çerezlik on dokuz doksan. İkili organizerin fiyatı on altı doksan. otuz iki santim ölçüsünde döküm granit tava altmış dokuz doksan. Altılı borosilikat cam baharatlık yirmi dört doksan. Üçlü ahşap çerezlik otuz altı buçuk lira. on beş santim ölçüsünde küçük boy kase on iki doksan. yirmi altı santim ölçüsünde granit basık tencere cam kapaklı iki parça doksan dokuz lira fiyatı. Masaüstü peçeteliğin fiyatı on dokuz doksan. yirmi dört santim ölçüsünde granit derin tencere yetmiş dokuz doksan. İkili kapı arkası beş kancalı askı on lira. üç farklı renk seçeneği olan patates dilimleyici on iki buçuk lira. İkili mısır kovası iki nokta dört litrelik fiyatı on dört lira. Lav markasından altılı dondurmalık on dört doksan. Metal kağıt havluluk yirmi iki lira kırk beş kuruş. Ahşap kasa ekmekliğin fiyatı dokuz doksan. yirmi sekiz santim ölçüsünde delikli pizza tepsisi otuz sekiz buçuk lira. Farklı renk seçenekleri de olan çok amaçlı düzenleyici on iki doksan. Yaldızlı oval büyük tepsi on üç buçuk lira. Tek katlı metal bulaşıklık kırk dokuz doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz yirmi altı santim ölçüsünde döküm kek kalıbı yetmiş dokuz doksan fiyatı. Baton kek kalıbı da var. Fiyatı kırk dört doksan. Papilla'dan üçlü tava seti altmış dokuz doksan. sekiz yüz mililitrelik üçlü sabunluk seti on yedi buçuk lira. Emsan'dan dört litrelik düdüklü tencere seksen dokuz buçuk lira. altı kişilik fincan seti doksan cc ölçüsünde fincanlar toplam fiyatı doksan lira.
on dört çarpı on santim ölçülerinde metal saklama kabı on iki lira yirmi beş kuruş. yetmiş mililitre ölçüsünde ikili tuzluk biberlik yedi doksan beş. Bambu kapaklı baharatlık on bir lira. Mikrofiber bebek yorganı doksan beş çarpı yüz kırk beş santim ölçülerinde fiyatı kırk sekiz lira. altı kişilik premium kahve seti yetmiş cc ölçüsünde fincanlar toplam fiyatı yüz yirmi beş lira. Pamuklu bebek nevresim seti otuz dokuz lira. kırk çarpı kırk santim ölçülerinde kadife dolgulu kırlent yirmi dört doksan. Farklı renk seçenekleri de olan elli çarpı yetmiş santim ölçülerinde ayak havlusu on altı doksan beş fiyatı. yüz otuz çarpı yüz yetmiş santim ölçülerinde koltuk şalının fiyatı on dokuz doksan. Baskılı tek kişilik pikenin fiyatı otuz dokuz doksan beş. Hasır sepetin fiyatı altmış sekiz lira. Farklı renk seçenekleri de olan dekoratif vazolar her biri yirmi dört doksan beş. Seramik abajur kırk sekiz lira. Çilek şekilli mum on beş T L. altı yüz mililitre ölçüsünde detoks bardağının fiyatı on altı doksan. Hisar yedi parça gold tencere seti yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, yirmi altı santim ölçüsünde basık tencere, yirmi altı santim ölçüsünde tavası var. Toplam fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. yüz kırk mililitrelik dörtlü kuplu çay bardakları toplam fiyatı on bir doksan beş. yirmi dört parça çatal bıçak seti, altı adet kaşık, altı adet bıçak, altı adet çatal, altı adet de tatlı çatalı var. Toplam fiyatı yüz kırk dokuz lira. on dört çarpı on üç santim ölçülerinde plastik saksı dokuz doksan. iki yüz kırk cc ölçüsünde saklama kabı üç buçuk lira. sıfır dokuz litre hazneli manuel doğrayıcı yirmi dört doksan beş. Dörtlü bakır bakliyat kavanozu, dört farklı ölçüde kavanozlar, toplam fiyatı doksan beş lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni, bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz ahşap sunum tabağı otuz altı buçuk lira fiyatı. üç yüz elli mililitrelik adele kupa dokuz doksan beş. Lav markasından Armoni serisi on iki parça çay seti yüz otuz beş cc ölçüsünde bardaklar toplam fiyatı yirmi dokuz doksan beş. on beş santim ölçüsünde cam kase dört doksan beş. Meyve minder çeşitleri beş farklı çeşit var. Her biri on dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri de olan yaylı çırpıcı altı buçuk lira. Tekli porselen sunum tabağı beş doksan beş. bir buçuk litrelik borosilikat sürahi otuz iki doksan beş.
Erişte ve makarna makinesi iki yıl garantili yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Emaya sos tenceresi on iki santim ölçüsünde, fiyatı yirmi dört doksan. Has cevherden yirmi altı santim ölçüsünde ezme granit tava elli dokuz doksan beş. Mikrofonlu gaming oyuncu kulaklığı kırk dokuz doksan beş. Gaming kablolu mouse otuz dokuz doksan beş. Gaming kablolu klavye de var. Fiyatı elli dört doksan beş. Gaming kulak içi kulaklık otuz dokuz doksan beş. otuz beş santim ölçüsünde duvar saati on dokuz doksan beş. Çift kişilik nevresim takımı doksan dokuz doksan beş. Tulu porselenden altı kişilik kahve takımı elli dokuz lira. Farklı renk seçenekleri de olan bulaşık süzmatiğinin fiyatı yedi doksan beş. Sinbo mutfak tartısı beş kilogram kapasiteli yirmi dokuz doksan beş fiyatı. Ahşap kirli sepeti yüz yirmi dört doksan. Kiwi çay makinesi iki bin iki yüz watt gücünde bir nokta bir litrelik çay demliği, bir nokta sekiz litrelik suluğu var. iki yılda garantili bir ürün. yüz otuz dokuz lira fiyatı. dört farklı renk seçeneği olan silikon tepsi tutacakları tanesi sekiz buçuk lira. yirmi iki santim ölçüsünde mehtap derin tencere seksen dokuz buçuk lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on altı jantlık çocuk bisikletinin fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.